Geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok farklı, inanılmaz pratik ve lezzetli harika bir tarifim var. Öncelikle karıştırma kabına 1,5 su bardağı ılık süt alıyorum. Bir yemek kaşığı dolu dolu kuru maya ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve şöyle maya ve şekeri eriyinceye kadar biraz çırpıyorum. Daha sonra diğer malzemelerini ekleyerek devam edeceğim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane yumurtanın beyazı içerisini, sarısını da üzeri için ayırdım. Ve şöyle tekrar çırptıktan sonra üzerine unu ekliyorum. Tamamen evdeki malzemelerle hazırlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi unu mutlaka eleyerek kullanalım. Öncesinde bir yarısını ekledim. 2 su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek iyice eliyorum. Takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Hamuru bir kaşıkla şöyle toparlıyorum ve daha sonra tekrar elimle yoğurmaya devam edeceğim. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Lütfen sizler kontrollü ekleyin. Şöyle detaylı bir şekilde yoğurmak istiyorum. Şöyle hamuru yumruklayarak iyice yoğuruyorum ve toparlıyorum. Daha sonra aynı kabın içerisine alıyorum ve örterek yaklaşık 35-40 dakika arası mayalandırıyorum güneşli bir ortamda. Hamur mayalanırken ben de iç harcını hazırlıyorum. Bir tane büyükçe domatesi küçük küçük doğradım. 2 tane yeşil tatlı biber ekledim. Yine onu da aynı şekilde minik minik doğradım. 6-7 dal kadar maydanozu aynı şekilde ince ince doğradım. Biraz kaşar peyniri rendeledim ve biraz da beyaz peynir rendeledim, karıştırdım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve tuz ilave ederek iyice bu karışımı karıştırıyorum. 1 çay kaşığı da kırmızı toz biber ekledim tatlı. Ve geçelim hamuru. Hamur 40 dakikada mayalandı arkadaşlar. Bir yemek kaşığı ekledim. Taşmasını beklemeyin çünkü kabım çok büyük. Her zaman söylüyorum. Aklınız karışmaması için bu ayrıntıyı da belirtmek istiyorum. Hamuru şöyle hiç yoğurmadan toparladım. Şöyle sıkarak bezelere gelişi güzel bölüyorum. Daha sonra detaylı bir şekilde aynı eşitlikte düzenleyeceğim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın.
Bezelerimi yağlı kağıt kullanmış olduğum borcama aldım. Üzerini örterek 15 dakika tepsi mayası yaptım. Gördüğünüz gibi tepsi mayası geldi. Çok da güzel kabardı. Arkadaşlar en önemli püf noktalarından biridir tepsi mayası. Şöyle parmak uçlarımla hafif bastırarak çukurlar açıyorum. İç malzemesini koymak için. Bütün bezelerimi bu şekilde açtıktan sonra içlerini iç harcından bolca yerleştiriyorum. Diyorsanız mutlaka görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Tarifim hakkında ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum. Kenarlarını yumurta sarısı sürüyorum sadece. Kesinlikle yumurta sarısı kokmuyor arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Çörek otu da ekleyebilirsiniz. Boş da servis edebilirsiniz. 180 derece önceden ısıtılmış fırına gönderelim ki içi de gayet güzel pişsin. Evet, poğaçam pişti. Şöyle bakar mısınız? Çöreklerim. Poğaça da diyebilirsiniz, çörek de diyebilirsiniz arkadaşlar. Çörek daha çok yakışıyor bu tarifimizi. Şöyle çörek gibi gözüküyor çünkü. İnanılmaz güzel, pamuk gibi yumuşacık. Kıvamı, pişme derecesi muhteşem oldu gördüğünüz gibi. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. İzlemişsinizdir. Şöyle bölerek de iç dokusunu görelim. Ve bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Şöyle hamurunu da göstermek istiyorum. Gayet güzel bir şekilde pişti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.